Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Abone olmayan durdurup burada çıkabilir. İzlemesin beni. Ay yoruldum. Like ve yorum atan izlemeye devam edebilir. Hadi bakalım şimdi.
Hashtag I'm
Bak hala. Abi maç başlayınca bir bug'a giriyor. Klavye işlemiyor bazen.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Oğlum bu ne böyle ya? Çok tuhaf bir karakter. Oo, orayı çiçeklere şey boydu. Nasıl giremedik oraya anlamadım bak. Bu onun kendi özelliği galiba. Güzel gol attık ama hiç bilmediğim bir şey öğrendim. Çok sıkıntılı bir karakter ya. Güzel. Önce vurduk, sonra oradakileri öldürdük, golü atmış olduk.
For pain and for glory!
Kendimdeyim. Birazcık uykum geldi.
Hashtag I'm so gonna win everything. Hashtag I'm so gonna win everything.
Kargadan kardeşte de vardı. Oğlum birini öldürseydik ya. Bu kadar daldık. Aga beni de mi öldüreceksin? Anladım ki bu oyunu savunmalı oynayacaksın. Golü kurtarmak için kendi hayatımı ortaya koydum.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Defansta bana güvenebilirsiniz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bak işte. Attı en başta, ondan sonra vura vura bizi öldürdü. Bu karakterler nedir? Ne kadar böyle olur? Bana bunlarla ilgili bilgi verin. Güzel. Bunlar da var gibiydi ama yokmuş. Omega Reis. Omega Reis. Ufacık canıyla takıyor yine golü. Hadi yeni etkinlik yapalım. Hadi abi. Yeni abonemiz var.
I'm only here for the trophies.
Bir de Talhacılar yorum yapmış benle oyna diye. Kankacım izliyorsan eğer iz-, hani katılırsan zaten oynarım. Beni ekle. Her videonun açıklamasında I D'de benim kendi I D'm ve grup I D'm var. Grup zaten şu an full olduğu için katılamayabilirsiniz. Birkaç tane grup daha açmayı düşünüyorum farklı hesaplarımdan. Hadi şimdi maça odaklanalım.
I'm so gonna win everything.
Güzel. Omega'cım çok güzel goller atıyorsun. otuz canı kaldı ya. Git buradan. Git buradan. Oğlum bomba o kadar çok vuruyor muydu ya? iki bin seksen aldı benden. Benim zaten canım beş bin yedi yüz altmış.
I'm so gonna win everything.
üç bomba yesek.
Topu kurtardık. Agam mükemmelsin ya. Sen Omega mükemmelsin. Dalga mı geçiyorsun? Bize mi kızıyorsun? Anlamadım onu. Güzel. Zaten biz öndeyiz ya. Al. Öldük ama sıkıntı yok. Hadi bakayım. Orada topu keşke rakibe atmasaydım. Şimdi benim bir telafi etmem lazım. Güzel, onu öldürdük. Onu da öldürdük.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ayıdan kurtulması da çok sıkıntı ya. Yılan gibiyiz yılan. Hadi bakayım. Ab- Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like, yorum atın. Şimdi yeni videoya geçmeden önce iki bin kupaya geldiğimi bildiriyorum. Hepiniz hoşça kalın. Görüşürüz.